Evet, merhaba, hayırlı pazarlar diliyorum herkese. Keyifli pazarlar, sevgiyle selamlıyorum hepinize. Konumuz evet, dua, zikir, telkin, afirmasyon, olumlama, bunların hepsiyle alakalı. Burada anlamamız gereken en önemli nokta, burada olma ve oldurtma olayı vardır. Yani dualar bir istek, bir ihtiyaç, bir arzuyla alakalı olduğu için bir oldurma, bir olma olayı vardır. Kişi önce kim olduğunu bilirse ne istediğini bilebilir. Evet, bu şekilde bugünkü sohbetimize devam edeceğiz. Evet, dediğim gibi bir oldurtma, arzu, istek, bir olma ve oldurtma olayı olduğunu ilk öncelikle ilk baştan bir anlayalım. Şimdi sabahleyin işte dediğim gibi bir şeyle uyandım bugün. Ben bazen böyle özden gelir onlar. Böyle bilinçaltı değildir o, anlayın ki. Uykuya daldığınızda hani rahmani rüyalar derler, işte bunun gibi bir şey bu. Onu anlarsınız siz, yani bu hani normal bilinçaltı şuurunuzdan olan bir şey değildir. Bu kelimelerle uyandım. Pislik dolu tarlaya gül tohumları ekmeye çalışanlar var. Burada hemen aklıma zaten sizin gruptan arkadaşımız sağ olsun bizi yönlendirdi bugün dua ile ilgili. Hocam dua, işte telkin, olumlama, zikir, afirmasyon, bunların hepsi aslında kökeninde aynı şeylerdir, aynı olgulardır. Manaya götürür. Aynı sonuçta isimlere takılmıyoruz. Neye bakıyorduk? İsimler değildi bizi ilgilendiren. Yaptırttığı şey gayeydi. Gaye nereye götürüyor bizi? Buna bakıyoruz. Ve bu geldi aklıma hemen. Aynı şeyi ben de düşünüyordum. Evet, zaten benim misyon olarak bu eğitimi seçmemin zihin özgürleşmesi olmadan zihin programlama yapmak mümkün değil. Ve zaten dualarım kabul olmuyor diyoruz, değil mi? Elimizi açıyoruz, daha böyle aciz aciz elimizi açmaya bile halimiz, mecalimiz yok. Kimi zaman dua etmeyi bile bırakıyoruz. Niye? Ümitsiz, güvensiz, Allah'ın ipine tutunmadığımız zamanlar, Allah'la ayrı olduğumuz zamanlar bunlar bizim. Allah'tan ayrıyız orada. Şimdi Allah'la bir olmak demek, mukarrabin kul olmak demektir. Aynı zamanda yakin, iman demektir. Bu taklidi inançtan çıkmak demektir. Şimdi zihin insanı zihinden özgürleşmediği müddetçe ektiği tohumlar da gafilane. Gafilane bir çaba içinde olduğunu çoğu kişi zaten sahtelikten böyle namazını bırakır, yaptığı ibadeti bırakır, bunalıma girer, sorgular bir dönem. Herkeste oluyor bu. Ya da hiçbir şey yapmamaya karar verir. Tamamen soğur dinden falan. Dinden, kitaptan soğur, Allah'tan soğuyanlar var. Haşa Allah'ı sorgulayanlar var falan.
Çünkü insanoğlu aslında kendini fıtraten tanıyabilirse, kim olduğunu bilebilirse ve gayesinin ne olduğunu anlarsa, şimdi bunları bilmezse, insan kendinde değilse ne isteyeceğini de bilmez. Yani daha ne istediğini bilmez çünkü böyle insanlar. Kendine gelemeyenler, kendine uyanamayanlar, gaflet uykusunda, uykuda olanlar daha ne isteyeceklerini de bilmezler. Zaten arzuları, hevaları, tamahları da zaten yanlış kanalize olur. Ve dolayısıyla zaten Allah, evren, sistem, sünnetullah külli sistem, yani bu işleyen sistemdir, bu komple işleyen sistemdir. Yer çekimi kanunu kadar gerçektir, hakikattir bu sistem. Sünnetullah bir yaprak dahi zamanını bekler ve o an düşer. Yani bu sistemde herkese hak ettiği verilir, hak ettiğini yaşar. Sebep sonuç ilişkilerini anlamayanlar ektiklerini biçtiklerini fark etmezler. Yani daha ne ekiyorum ne biçiyorum. Tamam işte ben kimim? Ben kim olduğumu bilmezsem ben ne ekiyorum ne biçiyorum? Ne ürün almaya çalışıyorum? Yani güzel has niyetlerle yapılan bazı dualar vardır böyle. Kelimeler çok önemlidir. Bu arada kelimeler, enerjiniz, olduğunuz enerji frekansı. Yazdım ya bugün. <clears throat> Dedim ki bakın enerji kanallarımız var bizim. Eskiler buna tasavvuf ehli, büyükler 70.000 gayb perdesi öldükten sonra açılır derler. Aynı şey şudur. Yani bunu kastetmelerindeki mana hakikatte insanın Allah'la arasında 70.000, gerçekle arasında 70.000 perde vardır. Yani kendi gerçeğine uyanması, kendi özüne uyanmasıyla bir de bilim olarak da kanıtlandı. İnsanda 75.000 enerji kanalı, yani yüksek iradeyle, yani Allah'ın külli iradesiyle bağlantılı olan 75.000 tane enerji kanalı var. Çoğu tıkalı bunlarda. İşte kendine gelemeyen insanda bu şeyler, perdeler kapalı gibi düşünün. Aydınlık ışık içeri girmiyor. Bu ışık dediğimiz aydınlanmadır. Her türlü maddi manevi bolluk, bereket, zenginlik, güzellik, neşe, keyif, huzur, sıhhat hepsini katabilirsiniz bunun içine. Kastettiğim şey. Şimdi insanlar bir şeyler istiyor fakat ne istediğinde gafilane dünyada, gaflet uykusunda, kendinde olmadan istediğinde aynı bir sarhoşun, böyle kendinde olmayan insanın istekleri gibidir. Hiçbir fark etmez. Yani dua etse bile boşuna çabadır. Bazen böyle denk düşer, kabul oldu gibi böyle der ki aa bak duam kabul oldu. Halbuki hiç onunla alakası yoktur. Bazen tam tersine istedikleri şeylerin olmadığı olur ve isyan ederler. Halbuki onun için istediği şeyin olmaması daha hayırlıdır, bilmez. Bilmez yani çünkü kendine gelmediği için.
Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Ekseninde değil daha. Ekseninde olmadığı için atıyor, okları boşa sallıyor. Hani boşa bir çaba vardır. Gökyüzünü mızraklamak gibi bir boş çabadır bu. O yüzden insanın olma, oldurma, <clears throat> olma ve oldurma olayını iyice kün feyekün sırrıdır aynı zamanda bu. Olma ve oldurma insanın ancak halife olduğunda. Yani ne diyor Allah? Siz bana biraz daha fazla yaklaşın, gelin, tamam mı? Geldikten sonra da ben size nafile ibadetlerle yaklaşın. Nafile ibadetin en üstünü hangisidir bu arada? Tefekkürdür. Bir saatlik tefekkür 1000 yıllık ibadetten daha üstündür. Şimdi kişiler tefekkür ettiğini zannediyor ama düşünüyor. Düşünmeyle tefekkür aynı değil. Zihinsel düşünme çok farklıdır. Zihinsel düşünme, zihin insanı zihinde kaldığında, zihinden özgürleşemediğinde bu tefekkür olmuyor arkadaşlar. Bu tefekkür olmuyor. Manayı göremiyor. Eşyanın hakikatini daha göremiyor. Duru görü açık değil orada. Şimdi ben niye eğitim veriyorum? Benim bu misyonu seçmemin nedeni işte ben insanların bu gafilane yaşayışlarını fark etmek ve içime ateş kor düşmesiyle başladı ilk başta. Dedim ki ya insanlar neden dedim altın çağlarına ulaşamıyorlar? Çünkü hepsinin altın çağına ulaşması mümkün. Yani bu istidatla bu kompleks bir varlığız biz. Yani donanımla yaratılmış bir kompleks varlığız ve kendi versiyonumuzdan, kendimizden bir haber yaşayıp gafilce gidip kıt bir hayatta yaşayıp gidiyoruz. Kıt isteklerle, kıt elde edişlerle, himmetsiz bir şekilde yaşayıp gidiyoruz. Yani her konuda, her konuda. Bu enerji alanının, enerji alanınızla alakalı bir şey. Şimdi siz yaşadığınız enerji alanı, olduğunuz enerji alanı eğer o alanda değilse istediğinize ulaşmanız mümkün değil zaten. Dolayısıyla çoğu kişi ne yapıyor? Buna ulaşamayacağını anlayınca fark ediyor böyle, diyor ki ya yok ya bir lokma bir hırka yeter bana. Yani kendini kandırıyor. Fakirlik erdemdir diyor. Ondan sonra ne bileyim sabretmem lazım diye tahammül ederek alt frekanslarda, düşük frekanslarda hayatını en düşük frekanslarda utanç psikolojisinde, suçluluk, yargılama psikolojisinde, özüne güvenemeden, özgüveni olmadan, öz varlığının açığa çıkması mümkün olmadan resmen tambar toparlak, hani bodozlama bir hayat. Yani şuur altı demek, bilinçaltı demek, yani insanın resmen otomatik robot gibi yaşaması demektir. Yani daha doğmamış gibi, daha var olmamış gibi. Daha var değil, yokluk sahasında daha yok yani. Daha yok kendisi. Ne kendisi var daha, ne kendine hayrı var, ne insanlığa faydası olabilir böyle insanların. Anlatabiliyor muyum? Etki alanı yok yani.
Etki alanı olmadığı için daha bütüne hizmet etme durumu da yok. Şimdi oradan eğitim alıyor, oradan hocaya gidiyor, oradan bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Bakın arkadaşlar, bu yaptığınız yanlış. Bir teknik metot, bir tane rehberle, mentörle gidilir. Bu mürşit olur, rehber olur, mentor olur, öğretmen olur, her neyse. Bu olay dostça, güvenle, samimi bir şekilde aşkla olur. Başka bir türlü olmaz. Yani güvenecek, kişi güvenecek, kendini teslim edebileceği bir kişiyle karşılaşmasıyla olur. Hiçbir karşılaşma boşuna değildir. Rastlantısal şeyler, tevafuklar, yani bunlar hiçbiri boş değildir. Konuşana bakılmaz, konuşturana bakılır. Siz bir kişinin şu anda örneğin benim konuştuğumu duyuyorsanız bu konuşmalar da boş değil, bu karşılaşma da boş değil. Demek ki teknik bir metotla düzenli bir şekilde uyanışa ulaşmanız mümkün. Yani nefs tezkiyesi olacak, kişi kalbini temizleyecek, Beytullah'ını temizleyecek. Ondan sonra güzelce bir adım adım yapılması gereken şeyler bellidir. Rehberiniz, mentörünüz size söyler. Der ki bu adım, ilk başta bu adımı atacaksın. Şimdi başkaları ne yapıyor? Daha bir adım atmadan 10. Merdiveni tırmanmaya çalışıyor. Oradan da pat diye habire geri düşüp duruyor. Bu yüzden adımlar çok önemlidir. Bu yüzden merdiveni çıkış şeklimiz yavaş yavaş, naif şekilde, sabırla, ondan sonra samimi bir şekilde, kendimizde olarak bunları sırasıyla ve güzelce yapmak çok önemlidir. O yüzden eğitimleri başlattım. Dedim ki ben bunu bir tekniğe dökeyim, ben bunu bir düzene sokayım. Çünkü insanlar istiyor fakat sınırlayıcı inançlarıyla istiyor. Yani Allah'tan istemeyi daha bilmiyor. İstemeyi bilmediği gibi almayı da bilmiyor. Yani bir olumlama yapacak, afirmasyon yapacak, telkin yapacak. Bu ne demektir? Bunların anlamı sizin olduğunuz bilinç frekansındaki yani bilinç frekansındaki şeyleri, enerji yapınızla alakalı şeyleri, olasılıkları hayatınıza çektiğinizi gösteriyor bu sizin. Yani siz inandığınızı, istediğinizi değil de o anda. Yani olduğunuz neyseniz o enerji, onu çekiyorsunuz, o olasılıkları çekiyorsunuz ve o döngüleri yaşayıp duruyorsunuz. Yani imtihan sahasında kendinizi sürekli bir imtihan edip, nefsinize zulmedip duruyorsunuz, imtihan edip duruyorsunuz. Buradan bir türlü çıkamıyorsunuz. İşte bu teknikleri, bunun neler olduğunu, nasıl çıkılacağını öğrenmek gerekiyor. İnsanın bunları bir bilenden öğrenmesi gerekiyor. Yoksa ne yapıyorsunuz? Çok fazla zaman kaybediliyor, çok fazla hastalıklara sahip olunuyor, çok acılar yaşanıyor, çok sıkıntılar yaşanıyor, çok öfkeler yaşanıyor, çok güzellikleri hak ettiğine inanmadığı için bir türlü güzellikleri hayatına çekemiyor. Çünkü inancı sınırlı. Sınırlı. Bilinçaltı, şuuraltı çalışıyor. Şuuraltıyla olasılıkları çekiyor.
Zihinden özgürleşemeyenler, yani zihin insanları daha şuur altıyla çekiyor hayatına olasılıkları. Yani kendi olmadan, kendi hayatını yaşamadan bir hayatı resmen başka kişilerin filminde figüran rollerde kendi olamadan, hayatın tadını, keyfini alamadan sırf yaşadığını zannederek yaşıyor. O yüzden arkadaşlar kendimize ait dualarımızı, kendimize asıl ait hayatımızı edip hayatımıza bu olasılıkları çekebilmemiz için bizim önce o olmamız lazım. O enerji, yani o neyse o enerji alanını fark edip, o enerji neyse onu fark edip o enerji alanına girebilmemiz lazım. Yani enerji frekansında bizim o enerjide olduğumuz anda o olasılık bize çünkü çekilecek, gelecek. Neyse o istediğimiz. Yani çünkü insanlar farkında değiller. Yani çocuk istiyorum diyor. Örneğin çocuk istiyor diye dua ediyor. O 15-16 yıldır dua eden var. Herkese dua ettiriyor, salavatı, tefriyeceler çekiyor. Fakat bu kişi ne olmayı seçmiş biliyor musunuz? Ben onunla konuştuğumda anladım fakat söyleyemedim. Çünkü onu pat diye söylenmez böyle şeyler kişinin yüzüne karşı. Anlattı bana. Hayat hikayesinden birkaç şey bahsetti. Bu kişi annesi ve babası, kardeşi camdan atlamış ölmüş. Erkek kardeşleri iki kere atlamış. Aynı camdan iki kere atlamış. Ve o ikinci atlayış aynı camdan olduğu için, hani 7. kattan aynı camdan olduğu için bir türlü kendilerini ailece affedemiyor bu kişiler. Kendilerini suçlu görüyorlar affedemedikleri için, yoğun acıdan dolayı. Bu arkadaşımız ben anne olamam, olmuyorum, istemiyorum, anne olmayı seçmiyorum. Ben suçlu bir anne olmayı seçiyorum. Kendimi yargılayan bir anne olmayı seçiyorum. Eğer ben bir çocuk doğurursam onun sorumluluğunu alamayanım, almayanım, alamayacak olanım. Bakın bak seçimini nasıl yapıyor. Gördünüz mü? Şuuraltı bu şekilde seçim yapar. Ve bunu kişi fark edemez. Yani fark etmesi çok zordur. Yani kişinin kendinin bunu fark etmesi çok zordur. Hadi fark etti, bu sefer inancını dönüştürmesi de çok zordur. İşte dua, telkin, afirmasyon, zikir budur örneğin. Yani aslında o kişinin, o kişi bana kendini diyelim ki inanarak, samimiyetle bana güvense, <clears throat> bana dese ki ya ben tamam siz ne derseniz inanacağım, ne yapmamı söylerseniz yapacağım dese, ben ona gerekli olan zikirleri, yani gerekli olan söylemesi, telkinleri, inancını değiştirmesi gerektiğini Önce bir altyapıyı hazırlamam gerek değil mi? Öyle kolay değil. Sen kim olmayı seçiyorsun? Ona bir bunu kabul şarttır. Kabul olmazsa olmaz. Bunu kabul edecek. Ondan sonra bu dönüşüm olacak. Yani bu kolay bir şey de değil tabii ki bunlar. Ne yapıyorum? Ben de bunu eğitime döktüm. Eğitimlere döktüm. Ve bu inançlarınızı fark ettirmeye çalışıyorum sizlere. Sorular oluyor bazen eğitim grubumda. Onlara tek tek özel olarak cevap vermeye çalışıyorum. Daha iyi oldu. 21 gün olması çok iyi oldu. 21 gün boyunca bir zaman süreci var. Bu arada değişimler, ben onlara değişik bakış açısıyla baktırtmaya, olaylara çalışıyorum. Bedende sağlıkla alakalı yemek alışkanlıklarıyla alakalı bir sarsıntı yapıyorum ki değişim olsun diye. Sarsıntı dediğim otomatik işleyen alışkanlıklarından çıkmaları gayet önemli. Yani çok önemli bir şey. Çünkü bu zihin insanlarının zaten bütün komple problemi iradi bir şey. Yani kendi sorumluluğunu alamamakla alakalı. Kurban zihniyetinde kalmakla alakalı. Kurban zihniyetinde kaldığı için zaten bebek şuurunda kalıyor. Şuur altı demek daha bebekken hipnoz olmuş. Bazı inançlar yerleşmiş ona ve bu inançlarla bütün hayatını geçiriyor. Yani ne kadar kıt düşünün artık. Yani o inançlar nedir? O inançlara göre hayatını kim olmayı seçmiş o bebekken mesela bu inançlarla bir kişi olmayı seçmiş ve bu inançlarla da bütün hayatındaki olasılıkları çekiyor. Neye inanırsanız çünkü o hak ettiğiniz yaşayacaksınız siz. Hak ettiğinizi hayatınıza çekeceksiniz. Hak ettiğiniz kişi olacaksınız. Çünkü ne kadar Allah'a inancımız fazla, imanımız fazla. Şimdi duaların arkasında neden amin diyoruz? Amin ne demek biliyor musunuz? Emin oldum demektir. Oldu demektir. Yani duanın arkasındaki o amin çok önemli. Yani oldu bitti. O kadar eminim ki. Şimdi siz kendi hayatınızla ilgili şimdi şu anda mesela düşünün. Emin olduğunuz ne olabilir? Mesela benim emin olduğum şey 2 tane evladım şu anda yaşıyor. Bir kız bir oğlum var. Allah bağışlasın hepimizin evlatlarını. Bu evlatlarımın varlığından şu an için hayatta olduklarından emin miyim? Evet eminim. İşte eminlik budur. Yani o arkadaşımız, çocuk isteyen arkadaşımız o kadar emin olabilmeli ki. Fakat o şu anda güvensiz, ümitsiz Allah'tan mesela, yani kendisiyle konuştuğum için biliyorum aslında. Güya dua ediyor, güya dua ettiriyor ama kendisi inanmıyor daha mesela. İnandığı anda bir insan inanırsa, bir şeye emin olursa o şey dua tamamdır, kabuldür, olmuştur. Sonsuz olanaklar alanını bilmiyor çoğu kişi. Şimdi zihin insanı sonsuz olanaklar alanından habersiz. Kıt düşünüyor, zannınca düşünüyor. Diyor şuna bağlı şu olabilir anca, şu kadar olabilir diyor. Halbuki böyle bir şey değil. Bu şirktir. Bu bahsettiğim bu kelimeler şirktir. Öyle değil. Şuna bağlı bundan sebep değil. Her şey mümkündür. Her şey. Malikel mülkü zülcelal vel ikram.
İnnallâhu huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu neydi pardon. La ilahe illallahul melikül hakkul mubin Muhammeden Resulullah sadıkul vaadül emin gibi zikirlerin aslında hep iç manalarını, öz manalarını anladığınızda Allah'ın her şeye kadir olduğunu görüyorsunuz. Bu her şeye kadir olması demek kuantum fiziğinde öğrendiğimiz sonsuz olasılıklar alanıyla aynı şeydir. Aynı şeydir. Yani sizin seçenekleriniz sonsuzdur. Kim olacağınızla alakalı ve hayatınıza neyi dahil edebileceğinizle ilgili seçenekler sonsuzdur. Orada duruyordur. Siz kün feyekün dediğiniz anda, seçim yaptığınız anda ol diyorsunuz, oluyor. Zihninize emir veriyorsunuz. Bunu şuurlu bir bilinç yaptığında düşünün ne kadar ala bir hal olur. Nurun ala nur hal olur. Yani halifelik idrakı açılır. Çünkü kişinin zaten istidatı var buna. Yani ne diyor Allah? Ben yürüyerek gel, ben sana koşarak geleyim diyor. Sen nafile ibadetlerle, yani tefekkürle bana yaklaş, tefekkür et diyor, yaklaş diyor ve benle birleş, benim enerjimle birleş diyor. Yani Yaradan'la, Allah'la beraber olmaktır bu. Allah'tan ayrı olduğunuzda hayatınızda kendinizden de bir haber olduğunuz anlamındadır. Kendinizden razı olduğunuzda Allah'tan da razı olabilirsiniz. Onu sevmemek demek kendini sevmemek. Kendini sevmemek demek Allah'ı sevmemek demek. Kendine güvenmemek demek Yaradan'a güvenmemek demek. Bakın böyle bakın olaylara. Ve dolayısıyla tefekkür ettiğiniz zaman, derin tefekkürler yaptığınız zaman ancak Allah'ın konuşan ağzı dili olursunuz. Onun yürüyen ayağı olursunuz. Onun tutan eli olursunuz. Onun bakan gözü olursunuz. Yani nedir? Halifelik. Allah'ın artık temsilcisi olursunuz. Budur kün feyekün emrinin ortaya çıkması. Yoktan yaratma değildir. Tevhid mertebelerinde kişiler enel hak boyutunda Firavun nefste takılı kalıyor, zannında kalıyor. Ben diyor Allah mıyım diyor, ben yaratacak mıyım diyor. Bu da direnç yaratıyor kişide. Korkuyor. Yani ben Allah'ın korkusu oluşuyor aslında bir anlamda. Şimdi her dönüp baktığım şey Allah bilgisi geliyor buna. Her şey hak diyor. Tamam, fiilleri yapan Allah. Tamam öyle bakıyorum. Sıfatlar da Allah. Her döndüğüm yerde Allah'ı görüyorsam, seyrediyorsam diyor. Ben kimim o zaman? İşte siz kimsiniz? Yani sizin orada hiçbir fonksiyonunuz kalmaz ki o zaman. Orada o süreçte orada kalmak çok fazla direnç yaratıyor kişide. Ya ben Allah'ım demiş oluyor ya da tam tersi hiçbir şeyim. Yani hiçbir fonksiyonum yok diyor. Hiçliğe gidilir bakın. Hiçliğe gidilmeden de olmaz. Hiçliğe gideceksiniz. Fakat marifet ehli geriye kalabalığa döner. Fark alemine döner. Yani kalabalık aleme ama ne halde döner?
Allah'ın güzel esmalarının, sıfatlarının sizden zuhuruyla geriye dönebilenlerdir. Marifet ehli zat makamına ulaşanlardır. Artık en güzel haline, en güzel versiyonuna ulaşmış hali insanın o haldir. O yüzden biz önce kim olacağımıza karar vereceğiz. Ondan sonra dua, zikir, telkin bunları kendi bilinç boyutumuza göre yapacağız. Yoksa hiçbir anlamı yok. Yani aynı o sabah kalktığımda söylediğim pis bir tarlaya, pislik, affedersiniz, pislik akan bir tarlaya gül tohumları ekme çabası kadar gafilane bir çaba içerisinde olur kalırsınız. Hiçbir şey de insan o zaman elde edemiyor zaten. Bugünlük konumuz bu kadar olsun. Tekrar diğer konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, keyifle, huzurla, aşkla kalın.